Öğle namazının ilk sünnetinin kılınışı.
Önce abdestli olarak kıbleye dönülür ve niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğle namazının ilk sünnetini kılmaya diye niyet edilir. Birinci ve ikinci rekatlar tıpkı sabah namazının sünneti gibi kılınır. İlk önce Allahu Ekber diyerek tekbir getirilir. Sonra Subhaneke duası okunur.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmuk ve teâlâ cedduk ve lâ ilâhe gayruk.
Hemen ardından Euzu Besmele çekilerek Fatiha suresi okunur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Sonrasında Zamm-ı Sure dediğimiz kısa surelerden tilavet edilir.
Era'eytellezî yukezzibu biddîn. Fezâlikellezî yed'u'l yetîm ve lâ yahuddu alâ ta'âmil miskîn. Feveylül lil musallîn. Ellezîne hum an salâtihim sâhûn. Ellezîne hum yurâûn ve yemna'ûnel mâ'ûn.
Sonra Allahu Ekber denir ve rükûya eğilinir. Ve rükûda 3 kez Subhane Rabbiyel Azim denir. Bu, büyük olan Rabbim her türlü noksan sıfatlardan uzaktır demektir. Rükûdan doğrulur. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd denir. Bu da Allah kendisine hamd edenleri işitir, hamd Rabbimiz içindir manasına gelir. Tekrar Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Bu, yüce olan Rabbim her türlü noksan sıfatlardan uzaktır demektir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve doğrularak oturulur. Tekrar Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir.
Sonra Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. Bismillahirrahmanirrahim diyerek besmele çekilir. Fatiha suresi okunur. Ardından Zamm-ı Sure tilavet edilir. Allahu Ekber denir ve rükûa eğilinir. Rükûda 3 kere Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan doğrulur. Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd denir. Akabinde Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Allahu Ekber diyerek oturulur. Yeniden Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Yine burada da 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir ve Allahu Ekber diyerek oturulur. Oturur şekilde tahiyyat duası okunur.
Ettehiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
Devamında Allahu Ekber diyerek 3. rekat için ayağa kalkılır. Bismillahirrahmanirrahim diyerek besmele çekilir. Fatiha suresi okunur. Zamm-ı sure tilavet edilir. Akabinde Allahu Ekber denir ve rükûya eğilinir. Rükûda 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan doğrulur ve Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd denir. Sonra Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Allahu Ekber deyip oturulur. Sonra Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Sonra Allahu Ekber diyerek 4. rekat için ayağa kalkılır.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek besmele çekilir. Fatiha suresi okunur. Ardından yeniden besmele çekilerek Zamm-ı Sure tilavet edilir. Akabinde Allahu Ekber denir ve rükûa eğilinir. Rükûda 3 kere Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan doğrulur. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd denir. Sonra Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Allahu Ekber deyip doğrularak oturulur. Sonra tekrar Allahu Ekber denir ve yeniden secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir ve Allahu Ekber diyerek oturulur. Dördüncü rekatın sonunda oturulur ve Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena gfirli duaları okunur.
Ettehiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's-salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Önce sağ tarafa Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, akabinde sol tarafa Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah denir. Bu Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun demektir.
Öğle namazının farzının kılınışı.
Önce niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğle namazının 4 rekat farzını kılmaya diye niyet edilir. Ve ardından Allahu Ekber diyerek tekbir getirilir. Sonra Subhaneke duası okunur.
Subhanekallahumma ve bihamdik ve tebâreke esmuk ve teâlâ cedduk ve lâ ilâhe gayruk.
Hemen ardından Euzu Besmele çekilerek Fatiha suresi okunur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn.
Fatiha suresinden sonra Zamm-ı Sure okunur.
Tebbet yedâ ebî lehebin ve tebb. Mâ aghnâ anhu mâluhu ve mâ keseb. Seyaslâ nâran zâte leheb ve imra'etuhu hammâletel hadab fî cîdihâ hablum min mesed.
Zamm-ı Sure bittikten sonra Allahu Ekber denir ve rükûa eğilinir. Rükûda 3 kere Subhane Rabbiyel Azim denir. Bu, büyük olan Rabbim her türlü noksan sıfatlardan uzaktır demektir. Rükûdan doğrularak Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd denir. Bu da Allah kendisine hamd edenleri işitir. Hamd Rabbimiz içindir manasına gelir. Tekrar Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Bu, yüce olan Rabbim her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir demektir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve doğrularak oturulur. Sonra yeniden Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Devamında Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. Bismillahirrahmanirrahim diyerek besmele çekilir. Fatiha suresi okunur. Ardından Zamm-ı Sure okunur.
Zamm-ı sure bittikten sonra Allahu Ekber denir ve rükûa eğilinir. Rükûda 3 kere Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan doğrulur. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd denir. Devamında Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Allahu Ekber deyip doğrularak oturulur. Sonra tekrar Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Yine secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir ve Allahu Ekber diyerek oturulur. Oturur şekilde tahiyyat duası okunur.
Ettehiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's-salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh.
Tahiyyat duası bittikten sonra Allahu Ekber diyerek 3. rekat için ayağa kalkılır. Bismillahirrahmanirrahim diyerek besmele çekilir. Fatiha suresi okunur. Allahu Ekber denir ve rükûa eğilinir. Rükûda 3 kere Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan doğrulur. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd denir. Sonra Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Sübhane Rabbiyel Ala denir. Allahu Ekber deyip doğrularak oturulur. Sonra yeniden Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Sonra Allahu Ekber diyerek 4. rekat için ayağa kalkılır. Bismillahirrahmanirrahim diyerek besmele çekilir. Fatiha suresi okunur.
Fatiha suresi bittikten sonra Allahu Ekber denir ve rükûa eğilinir. Rükûda üç kez Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan doğrulunca Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd denir. Sonra Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede üç kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Allahu Ekber deyip doğrularak oturulur. Sonra tekrar Allahu Ekber denir ve yeniden secdeye gidilir. Secdede üç kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Allahu Ekber deyip doğrularak oturulur. Dördüncü rekatın sonunda Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli duaları okunur.
Ettehiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's-salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Önce sağ tarafa Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, akabinde sol tarafa Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah denir. Bu Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun demektir.
Öğle namazının son sünnetinin kılınışı.
Öğle namazının iki rekatlı son sünneti için şöyle niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğle namazının iki rekat son sünnetini kılmaya ve ardından Allahu Ekber diyerek tekbir getirilir. Sonra Subhaneke duası okunur.
Subhanekallahumma ve bihamdik ve tebâreke esmuk ve teâlâ cedduk ve lâ ilâhe gayruk.
Hemen ardından Euzu Besmele çekilerek Fatiha suresi okunur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn.
Devamında Zamm-ı Sure tilavet edilir.
Kul e'ûzu bi rabbil felak. Min şerri mâ halak ve min şerri gâsiqin izâ veqab ve min şerrin neffâsâti fil uqad ve min şerri hâsidin izâ hasad.
Zamm-ı Sure bittikten sonra Allahu Ekber denir ve rükûa eğilinir. Rükûda 3 kere Subhane Rabbiyel Azim denir. Bu, büyük olan Rabbim her türlü noksan sıfatlardan uzaktır manasına gelmektedir. Rükûdan doğrulur. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd denir. Bu da Allah kendisine hamd edenleri işitir, hamd Rabbimiz içindir manasına gelir. Tekrar Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Bu, yüce olan Rabbim her türlü noksan sıfatlardan münezzehtir demektir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve doğrularak oturulur. Hemen yeniden Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Subhane Rabbiyel Ala denir. Sonra Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek besmele çekilir. Fatiha suresi okunur ve Zamm-ı Sure okunur. Zamm-ı Sure okunduktan sonra Allahu Ekber denir ve rükûa eğilinir. Rükûda 3 kere Sübhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan doğrulur. Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd denir. Sonra Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Sübhane Rabbiyel Ala denir. Allahu Ekber deyip doğrularak oturulur. Sonra yeniden Allahu Ekber denir ve secdeye gidilir. Secdede 3 kere Sübhane Rabbiyel Ala denir ve Allahu Ekber diyerek oturulur. Oturur şekilde Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli duaları okunur.
Ettehiyyatu lillahi ve's-salavatu ve't-tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi's-salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Önce sağ tarafa Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, akabinde sol tarafa Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah denir. Bu Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun demektir.